Selamlar GhostPost'un sevgi dolu pıtırcıkları. Hepinize yeni günden merhabalar. Bugün Cihan'la beraber pire olarak girdik. Cihan seksi sesini bir göster bakayım bana.
Selamlar.
Aleykümselam.
Ne yapıyoruz? Bu oyun içlerinden geçiyor muyuz bir tık?
<laughs> Evet Cihan, kendini tanıt, belki bir talip çıkar bakarsın.
<laughs> Bence yani Oo.
Araban evin var mı?
Ama var da ev yok reis ya. O kadar değil.
Yapma be. Oğlum benim kırmızım gitmedi değil mi lan?
Biraz zengin.
İyi gitmemiş. İyi lan, sen Vlad'ı tokatlıyorsun ha. Korktuğumuz kadar. Aa Timo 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 Timo.
Tim onu kesti ya helal.
Kesti de ölmese bari.
Böyle gelirse ölmez. Evvelken kaç.
Geliyorum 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 geliyorum. Kaç geliyorum.
Bak
Az siktir. Ulan be. Hiç tahmin edemedim onu yapacağını. Şerefsiz ya. Geleyim mi canım benim? Keseceğiz mi onu? Yardıma ihtiyacın var mı?
şu an. Daha sola çıksan o iyi. Oradan kill aldın.
İyi, sıçrası gitti en azından.
Şu an tüm lane'ler acayip ileride oynuyor bizim takımda ya.
Herkes ileride oynuyor ya. Al, ay işte bak çok. Aa, Tur Turutle'yi gör. Turutle'yi gör.
Tutuşturup yedim boş yere. Ayda ölmedi adam.
Yapma be. Çık çık.
<laughs> Allah'ım yarabbim çıldıracağım.
Çık geliyorum. Çık geliyorum.
Öl artık öl. Aa, öldü.
Helal lan sana.
Ya bu adam bir canla kaçtı yalnız. Gördün mü orayı?
Kaçsın ya, gerisi önemli değil, aldık ya onu.
Neyse güzel güzel topladık burayı.
Yampiri'yi de salmış. Şunu da bir alayım ben bakayım. Yapma be oğlum be. Bunu aldım. Seni de alayım.
<laughs> Ya salak ya. <laughs>
Timo'ya gittiler bir tek. Timo'ya doğru koşuyorum.
Timo'yu harcayacaklar.
O kadar kolay ölmez diye düşünüyorum. Yetişirim ya herhalde.
İyi kaçtı kaçtı.
Yalnız kadın farm takibi de acayip kötü. Adam hem kule altı hem de farmları benim kulemin altına ittirmiş.
Evet. O kostümü denemeye girmiş muhtemelen ya.
Ya böyle daha agresif bir şey olsa daha güzel oyunlar sergileyeceğiz. Adam agresif değil ki.
Maalesef.
Böyle artık ya reis bu, bu adamlar niye ölmüyor ya? Benim çar mı vurmuyor bunlar mı değişik?
Hileler kesin.
Canlara bak. Hepsinin canlara bak. Vlad Demir de öyle oldu ya. Vlad Demir. Adamlar kaçıyor beş can on can. Sinir oldum adamlara. Şimdi Trundle yok. Trundle buraya bir oynar. Ben Trundle olsam oynarım.
Bir şey yapar mıyız ona, yapamayız. Çıkalım.
İndirdik.
Ezreal'i ittirdim.
Kral.
Sana geliyor Ezreal.
Bu adam oynanır. Adama oynanır aslında. Kule altı, kule altı bir şeyler oynanır orada.
Bekle, iki bir sıfır.
Elektrik yetişti mi? Elektrik yetişmedi. <laughs> Sıçra aldım. Ne yapsak onu bir keseyim mi? Onu keselim bir tur ya.
Keselim gel. Kesebileceğiz mi? Kule altı girer miyiz?
Keseriz. Rahat bu arada.
Girdim. Çık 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 çık. Oy.
Trundle gelecek bu arada.
Oy. <laughs> Son anda.
Şöyle bir hasar vurdum. Kate yardıma gelir zaten sana.
Turret ne nerede acaba?
Şey gelebilir. Vladimir yok. Bu adamın şeyini kullanacağım direkt
Sen orada sabit kal. Sabit kal, geleceğim ben. E'yi kullandı mı?
kullanmadı. Yani kullandı da şimdi spamlamıştır tekrar. Onu kullandırmam lazım işte.
Kullandırdır bakayım mı? Kullan, kullanınca haber ver bana. Aa işte, Timo'ya git, Timo'ya git. Timo'ya git gel. Geri döndü.
Geri kaçıyorlar. Ha burada <laughs> pink ward buldum.
Yavaşlattım. O da beni yavaşlattı anasını satayım ya. Ulti boşa gitti. Açayım ben mid'i ya direkt. Mid yarılsın.
Öldü mü? Çok tank lan bu adam. Ne yapmış? Gitti mi o kule? Gitmez.
Gitmez.
Şimdi bakıyorum da kimi kesebilir çıkabiliriz ki buradan.
Ultimin gelmesine on saniye var. Bot da buraya geliyor. Dikkat.
Bot gelirse daha rahat. En azından kill alırız buradan, toplarız. Bak bak bak. Görüyor musun? Trundle arkada. Şuna vur Swain.
Dal kuleye.
Hayır.
İyi güzel. Hepsi bana vurdu anasını satayım. Mantıksız herifler ya.
İndir bunu da indir. İndir oğlum onu. Heh şöyle ya. Heh. Niye orada sana döndüler ki onlar birden?
O orada direkt sana dönmeleri lazımdı ki T F'yi kazansınlar.
<laughs> Aynen aynen.
Sana dönseler de T F'yi almışlardı şu an.
Güzel. Değişik şeyler denediler ya. Adamları kule altı kestik.
<laughs> Manyaklar ama.
Keşke de böyle olsa. Ne yapıyorsun?
Aldın onu ya. Oho. Tokatçı.
Ejder'e gidelim mi?
Ejder çıktı mı?
Ben acayip seviyorum. Ruhu çok tatlı oluyor. Ah. Ulan Swain onu biraz daha aşağı atsan adamı alsak ya. Dokuz yaptım buraya atarım. Şöyle bir tur bir
Malphite ulti atacak gibi duruyor niyeyse. Bir içime öyle doğdu.
İçerlendi o bir tık ya. Bir tık içerlendi. Bizim Caitlyn'e sal.
Yok mu bir dive'ımız? Kule altı gireyim mi? Ultim var.
Yaparsan girerim. Ama ölme ihtimalimiz de var. Şimdi üzerimde üç yüz gold var benim.
Tamam çık artık, çık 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 çık.
Çıkamıyorum stand dedim. Ay canlara bak.
Allah seni, Allah seni. Ay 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 ay.
Canlara bak.
<laughs> Allah be.
Ben Malphite mini havayı bir zıplattı, bir daha inemedik.
Yine de aldık anasını satayım. <laughs>
Ayağı da bitti kanka zaten. Adam altmış sekiz farmda kalmış.
Aynen öyle. Burada.
Yalnız o seni bir devirde keser gibi biliyor musun? Böyle
Oh. Oğlum dedim öldüm herhalde nasıl. Ölmüyor şerefsiz. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. <laughs>
çok saçma ya, ultiyi basıyor ya. Senin yap, aldığın her şeyden şey kazanıyor. Bir de sen tank kassaydın. Şimdi ya aga. Adam bize defol git diyor, kalbimi kırıyor. Tank kassaydın var ya o ölmezdi. Allah'tan sen tank kasmamışsın.
Manyak ya.
Hayda, outplay olduk bir tık ya.
Hayır. Aldım onu.
O
Anas.
Yalnız minyon öldü. Kim öldü lan sen ha? Ulan ölmüşüm. Minyon öldü san.
Anasını satayım.
Var ya çıldıracaktım.
Hala Ezreal ulti attı kafama amına.
Bulut ruhumu hiçbir şey yaramaz. Bırak ejderi bundan sonra. Ellerim darmadağın oldu.
Bulutlu okyanus sevmiyorum ben zaten ya. Bir işe yaramıyorlar anasını.
Bir şey yaramıyor ki. Hiçbir vasfı yok bu ejderlerin ya. Geç geç sandım ne güzel. Acayip güzel hasar veriyor yalnız. Zed de var ya çok güzel çalışıyor işte. Yoksa Baron Nashor mu gidiyor?
Hayır hayır. Baron'da değiller. Baron'da mı lan o?
Kanka ya.
Oğlum bana da bırakın lan biraz.
İlerle bak burada. Kaçıyor şu an. Vay.
Dikkat et ha. Oğlum öldün mü lan?
Girdim ona. Ölmem.
Ölme.
O kadar da değil mi? Ha.
Ya deli ya. A D F F verdiler.
Belli.
Ya aynen belli. Neyse gençler. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bye bye.
To get away, to see you again, see you again.